Hazreti Ömer'i tenkit. Sual. Ebu Musel Eşari Hazretleri anlatıyor. Halife Ömer'e Hristiyan katibim çok işe yarıyor diye övdüm. Bana Yahudi ve Hristiyanları sevmeyin ayetini işitmedin mi dedi. Dini onun, katipliği benim dedim. Allahü Teala'nın hakir ettiğine ikram etme. Onun zelil ettiğini aziz eyleme. Allah'ın uzaklaştırdığına yaklaşma dedi. Basra'yı onunla idare ediyorum dedim. Hristiyan ölürse ne yapacaksan şimdi onu yap. Hemen onu değiştir buyurdu. Bir yazar bunu naklettikten sonra Hazreti Ömer'in taassubundan dolayı yanlış yaptığını yazarak çok çirkin hakaretler ediyor. Bir Müslüman yazar bunu nasıl yapabilir? Cevap. Ehl-i Sünnet olan biri Hazreti Ömer'e asla dil uzatamaz ancak i̇bn Sebeci veya Hristiyanları seven biri dil uzatabilir. Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer hakkında buyuruyor ki, Ebu Bekir hariç güneş Ömer'den daha hayırlı birinin üstüne doğmadı. Benden sonra peygamber gelseydi Ömer peygamber olurdu. Ebu Bekir Ömer'i sevmek iman, bunlara düşmanlık küfürdür. Ömer'in cennetteki derecesi Ebu Bekir hariç herkesten yüksektir. Allahü Teala namazı, zekatı ve orucu farz ettiği gibi Ebu Bekri, Ömer'i, Osman'ı ve Ali'yi sevmeyi de farz etti. Geçmiş ümmetler içinde vukuundan önce bazı gaybları haber veren keramet ehli zatlar vardı. Ümmetimdense Ömer onlardandır. Ebu Bekri e ve Ömer'e buz etmek küfürdür. Ömer'e buz eden münafıktır. Cebrail aleyhisselama Ömer'in üstünlüklerinden sordum. Onun kıymetini Nuh aleyhisselam'ın peygamberlik zamanı kadar 950 yıl anlatsam bitiremem dedi. Hepsi cennetlik olan eshab-ı kiramın hiçbirine dil uzatılmaz. Ama ismen de cennetle müjdelenen ve fazileti hakkında çok sayıda hadis-i şerif bulunan Hazreti Ömer'e dil uzatmak daha tehlikelidir. Çok önemli bir husus ise Hazreti Ömer'in icraatını tenkit etmek çok yanlıştır. Çünkü Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, ihtilaflarda sünnetime ve Hulefai Raşidi'nin sünnetine, onlara azı dişlerinizle ısırır gibi sımsıkı sarılın. Demek ki Hazreti Ömer'in emri Hulefai Raşidi'nin sünneti oluyor. Bu sünnete sımsıkı sarılmak gerekiyor. Eğer Ebu Bekir'le Ömer'e itaat ederseniz rüşte erersiniz. Demek ki Hazreti Ömer'in bu icraatını beğenmemek o kişinin rüşt sahibi olmadığının alametidir. Benden sonra hak her zaman Ömer'dedir. Hazreti Ömer her zaman hakkı söyler. Onun icraatını tenkil eden haksızdır. Allahü Teala hakkı Ömer'in diline ve kalbine yerleştirdi. Hazreti Ömer hakkı söylemedi demek Resulullah'ı yalanlamak olur. Allahü Teala Ömer'e rahmet etsin, acı da olsa hakkı söyler. Hakkı söylemek bazılarına acı gelse de Hazreti Ömer hakkı söylemekten çekinmez.